Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Survival nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanala abone, abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce Minecraft'ı durduruyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Benim ayarlar açılsın arkadaşlar. Daha sonra ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Benim ayarlar açılsın arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlar geldi. Hemen dokunmaya basıyorum. Kumanda kontrollerini açıyorum. Videoya basıyorum. Aşağıya gidiyorum arkadaşlar. Burada U profili yazıyor. Ona basıyorum. Buradan klasiğe basıyorum. Ve ayarlardan çıkıyorum. Oyuna devam ede basıyorum. Ve gördüğünüz üzere size Minecraft Survival arkadaşlar. Neyse, umarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.